Selektör yapanlara da ne diyoruz biliyor musun? Zamanı geldiğinde size yolu vereceğiz. Çamurluğa imza atayım. Bak. Gördün mü?
Bayağı iyiydi.
Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Sizlerle bugün ilk sponsorumu ve Agility yüz yirmi beş ilk akrobasi motosikletimi paylaşacağım. Motoru uzun zamandır beklediğinizi biliyorum. Motosikletin üzerindeki aksesuarlardan bahsedeceğim size. Bu motorla kazandığım başarıdan bahsedeceğim. Ama ilk önce motosikleti uzun zaman sonra çalıştırmayı deneyeceğiz. Çalışmadı. Buna yaklaşık olarak bir sene önce akü takmıştım bir tane. Sadece kontağı açıldığında elektrik gelsin diye. Yaklaşık olarak üç sene önce de bir tur atmıştım mahallede. İnşallah kısa sürede çalışır. Şöyle yaklaş, anahtarını buraya geçirmiştim. Bu motosikleti kullanan arkadaşlarım bilir. Normalde bu kontak anahtarı burada olduğu zaman bu motosiklet üstüne binip inerken kontağı kırabilirsiniz dizinizle. Bu yüzden neredeyse garajdaki tüm motosikletlerin kontak anahtarları üstündedir ama motosikletin anahtarını buraya koymuştum. Şimdi bunu bakıyoruz. Şöyle benzin göstergemiz vardı. Uzun yıllar önce almıştım bunu. Evet, gördüğünüz gibi hiç elektrik yok. Taktığım akü de bitmiş. Motorun ne kadar uzun yıllardır yattığını görmek istiyorsanız şöyle gelip buradaki toza da bakabilirsiniz. Şöyle çamurluğa da gel mesela. Bak çamurluğa imza atayım. Bak. Gördün mü? Bak çamurluğa da imza attım. Evet, şimdi atölye kısmına alalım bu motosikleti. Çalıştıralım. Sizlerle atölye kısmında ilk sponsorumdan da bahsedeceğim. Nasıl bulduk, nasıl yaptık bunu da size tarif edeceğim. Hemen şimdi motosiklet atölye kısmımız. Bu arada gel kardeşim. Daha demin benzin sıfır gözüküyordu. Buyur benzinde bakabilirsin. Gördüğünüz gibi uzun zaman yattığı için lastikleri falan da inmiş. Gördüğünüz gibi uzun zamandır beklediğiniz KYMCO Agility yüz yirmi beş Scooter akrobasi motoru. Şimdi bunun aküsünü sökelim abi. Bir tane de buna hazır akü takalım. Şöyle şunu da sökelim abi. Evet. Bu motosikletin aküsü burada. Uzun zamandır kullanmadığım için geçen sene taktığım akü de bitmiş. Şöyle göstereyim size. Bu motosiklet dediğim gibi uzun yıllar önce yapmıştım. Akülere bile değişik vida koymuştum. Söküp de alarmını veya başka bir şeyini iptal etmesinler diye, çalmasınlar diye. E siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Eğer motosikletinizde bir takip cihazı varsa böyle değişik başlı cıvatalar kullanarak insanların aküyü sökmesini engelleyebilirsiniz. Şimdi bu aküyü sökelim abi.
Çek abi. Akünün vidası da çıktı. Bu da çıktı. Tamam mı? Acaba şu akü dolu mudur sence? Yani hangi akünün dolu olup olmadığını da böyle öğrenebiliriz. Bu akü boş. Gördün mü?
Bayağı iyiydi.
Gördün mü nasıl bu akü ha? Bu akü ona bir marş yapacak. Bu arada bu aküyü de eskiden Duke iki yüzde kullanıyordum. Sonra ömrü doldu. Bir kere beni yolda bıraktı diye burada boşa çıkartmıştım. Şimdi benim motoru uygulayacağız. Bakalım inşallah çalışacak. Evet, o bir. Diğer vidayı nereye koyduk? Burada sonunu. Bu da burada. Bu da buraya koyuyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi marşa bastı, o sesi duyduk. Şöyle gel abi. Motorun bir yağını kontrol edeyim. Şöyle bez getireyim şuradan. Evet, motorun yağı da gördüğünüz gibi güzel.
Bence tek seferde çalışmayabilir.
Marş. Marşa basıyorum.
Bence şu an.
Gördüğünüz çalışmadı ama bu bizi yıldırır mı? Yıldırmaz. Yıldırayı tanıyor musun?
Yıldırayı çıkartamadım şu anda.
He? Ya sen bu videoları çekiyorsun da var ya, inşallah iyi çekiyorsun. Neyse, çıkarttım bunu, tamam mı? Evet, yaklaşık üç senedir yatıyor. Bunu da böyle ayırmış. Yani ben anlamıyorum ki böyle kirli kirli. Hafiflesi de tabii iptal olmuş. Evet, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun yanıcı özelliği çok fazla olduğu için bunu hafiflesine içeriye sıkacağız. Çalışmasını daha kısa sürede sağlamak için. Genelde böyle çalıştırmak istediğim zaman bunu yapıyorum motosiklete. Uzun süre yatan motosikletlere bunu uyguluyorum. Bu zincir temizleme spreyi, bunun yanıcı özelliği daha çok olduğu için, parlama özelliği daha çok olduğu için benzinden bu daha kolay bir çalışma şeyi sağlıyor. Gördün mü nasıl işe yarıyor? Tamam, istop edeyim. Çalışıyor herhalde. Sinyal niye işaretli?
Ben parkları açacaktım da.
Parklar yanmıyor muydu?
Yok.
Aa, bir saniye. Bir saniye. Parklar yanmıyorsa büyük sıkıntı. Oradan açılmaz abi parklar. Buradan da Exclusive Garaj Fatih abiye çok sevgiler gönderiyorum. Bu sticker'ı bu sticker'ı yaklaşık olarak dört sene önce falan buraya yapıştırmıştık. dört sene, beş sene olmuştur belki yapıştırmalı. Hala bir sticker taşıyoruz abi. Evet, Ali parkları açmaya uğraşıyor ama bilmiyor ki bu motosikleti milattan günü.
Aç.
Bu motorun çalışmadan parkları yanmaz Ali. Ali, Ali bak kontağı da açsan, tamam mı?
Kontak açık değil miydi?
Selektör yaparsın, selektör yanar. Uzun yaparsın yanmaz. Sadece selektör yanar. Ama biz selektör yapanlara da ne diyoruz biliyor musun? Zamanı geldiğinde size yolu vereceğiz. Çok fazla kasmanıza gerek yok yani. Biraz aksesuarlarından bahsedelim mi motorun indirmeden önce?
Bahsederim.
Ha? Soru var mı? Soru geldi mi orada? Canlı yayında mıyız? Soru geldi mi?
Evet, geldi. Bu stickerlar kaç yıldır üzerinde duruyor diye.
Şimdi şöyle arkadaşlar, aslında bunun ilk başta buraya Street Bike yazmıştım. Street Bike yazılı olan fotoğrafı da e, şuraya ekliyorum. O zamanlar küçüktüm, öyle bir şey bulmuştum kendimce, onu yazmıştım. Sonradan Birkan Polat Facebook'a çevirdim. Facebook o zamanlar daha canlıydı. Şu anlarda ileriye doğru koşan YouTube olarak olduğu için biz de buradayız. Bu motor aksesuar olarak öncelikle bu direksiyonu yaptım ilk aldığımda. Bu direksiyon bisiklet direksiyonu. Bu boğaz bisiklet boğazı. Tabii ki bunlar çok kaliteli bir bisiklet direksiyonu da bisiklet boğazı. Daha sonra tornada bu kısma aparat yaptırdım. Üzerini de bez bir kılıfla kapattım, daha iyi görünmesi için. Bu kablo ve gaz telini düzenli bir şekilde buradan aşağı indirdim. Bu da gaz sabitleyici olarak bunu kullanmıştım. Neden yeşil olarak kablosunu kullandığımı sorarsanız çok kaliteli bir dış kablo olduğu için bunu kullandım. Daha sonra bu kendinden depolu olmayan fren merkezini kullandım. Bu da yanlış hatırlamıyorsam C B R dokuz yüz lira Honda motosikletim olabilir. Bunu takalı yaklaşık olarak yedi sene oldu. Tam hatırlamıyorum o yüzden. Daha sonra bir spor maneti kullandım bu tarafta. Yine ayarlanabilir buraya göre. Bu tarafa gelince bu tarafta da yine Honda C B R modelin debriyaj kütüğünü kullandım ve ona göre uygun spor manet aldım. Çünkü orijinal manetlerinde bunlar da genelde burası aşınır ve fren çok iyi tutmazdı. Daha sonra güzel uzun bir kabloyla da onu birleştirmiş oldum. Motosiklette Amerikan Park mevcut. Onları ben kendim yaptım. Direkt parkları sinyallere bağladım ve sinyallerin üstünü turuncu folyo ile kaplattım. O da gayet güzel görünüyor. Daha sonra Sava stickerları yapıştırdım ve topu yapmak için Sava ön lastiği aldım. O zaman Mitas Sava ile birlikte çalışmıyordu. Sadece Sava olarak ilerliyorlardı. Pist motorlarına Sava olarak lastik üretiyorlardı. Biz de bu motosiklette Sava lastiği tercih ettik. Daha sonra motosiklette büyük ön disk mevcut. Büyük ön disk frenin çok daha iyi tutmasını ve çok daha kısa sürede soğumasını sağlıyor. Bu diski büyüttüğümüz için buraya da kısa bir aparat yaparak kaliperi de dışarı aldık. Alüminyum pegler mevcut. Ön takımın zarar görmemesi için bunları takmıştım. Bunları da alüminyumdan yaptırdım. Gayet hafif oldu. Tabii ki zamanla boyaları atmış olabilir. Bu reflektörler orijinal zaten. Bu tarafa gel abi. Koltuğu, koltuğunu sonradan değiştirdim. Bu motosikleti bilenler koltuğun daha değişik bir koltuk olduğunu bilirler. Bu koltuğu aldım. Koltuk da gayet güzel. Çok da yeni. Arkada yine bir peg var. Bunu detaylı gelirsen zaten birçok kez düştüğünü, yara aldığını buradan görebilirsiniz. Bunu da motor bağlantı cıvatasına yine uzun bir şekilde alüminyumla yaptım. Buralarını ayağımın kaymaması için birkaç diş açtık ama bunlar da tabi zamanla üzerine bastıkça şey yapmış. Motosikleti biraz daha kaldırayım.
Motosiklette performans egzozu mevcut. Bu egzozu iki bin on üçteki yarışmadan sonra taktım motosiklete. yüz yirmi beş C C atmosferik bir motor olduğu için egzoz da aslında çok bir performans sağlamadı. Açıkçası gücü biraz daha düştü diyebilirim ama tabii egzoz sesiyle birlikte bizim motivasyonumuz yükseldi. Daha iyi organizasyonlara, daha iyi hareketlere imza attık. Egzoz da burada. Bunu da yine borusunu orijinal gibi yaptırarak buradan böyle buna bağlantı yaptırdım. Egzozun üstünde yanmaz olan borular mevcut. Bu borular motosiklet düştüğünde veya bir yere çarptığında egzozun zarar görmemesini sağlıyor. Daha sonra bir nos tüpü var. Bu nos tüpü hakkında çok soru geldi. Nos gerçek mi abi? Çalışıyor mu abi? Ne işe yarıyor abi? Bu sorular çok geldi. Arkadaşlar bu boost pedal diye geçiyor. Hava akışını sağlıyor. Yani havayı orada biriktirip gerektiğinde gerekli havayı veriyor. E tabi biz üstüne boyayıp nos işaretini yazdık. E, internetten de zaten boost pedal olarak araştırırsanız bunun ne işe yaradığını görebilirsiniz. Yani haddinden fazla yakıt geldiğinde haddinden fazla havayı da vermek için bunun, bunun içinde yaklaşık olarak bir hava barınıyor ve daha sonrasında havayı motora sağlıyor. Onun haricinde kuyruk iptali yaptık. Normalde Agility yüz yirmi beşi bilenler bilir. Bunun arkasında buraya kadar falan uzanan bir plakalık var. Biz onu iptal ettik. Tabii onu çok önce iptal etmiştik. Stop camı yok çünkü sürekli stop camı kırılıyordu. Buradan bu demire bastıkça veya bu demiri sürttükçe bu yukarıya doğru kastırıp stop camını kırıyordu. Ben de bir yerden sonra stop camını iptal edip direkt kendim devam etmeye başladım. Tabii motosiklette yine bir kuyruk demiri var. Wheelie bar diye geçiyor. Biz bunu ayağımıza basıyoruz. Bunun ilk şekli sadece borulardan yaptırmıştım. Çok fazla hoşuma gitmemişti. iki bin on üçteki yarışmaya da zaten sadece borular olan kısımdan girmiştim. Daha sonra yere sürtmeye başlayınca böyle lamalardan etrafını çevirdim ve aynı bir araba spoilerı gibi oldu. Burada da sürtme izlerini görebilirsiniz. Kalp, kalp ritmi gibi diyorum ben bunlara. Ve burada başlamışız. Küçük küçük başlamışız. Daha sonra kalbimizin ritmi daha fazla yükselmiş. Burada bir led ampulümüz var. Bu tarafa doğru gel. Burada bir R S yirmi dört Malossi yazıyor. Tabi bunun her motosikletin her tarafı tozlu. R S yirmi dört Malossi süspansiyon markası aslında ama biz buna süspansiyon takmadık. Benim aldığım parçanın içinden çıkmıştı. O yüzden onu yapıştırdık. Motosikletin sadece varyatörü Malossi'ydi. Daha sonrasında Malossi varyatörü çıkartıp orijinal varyatörü taktım ve orijinal varyatörün misketlerini hafiflettirdim. Debriyaj kısmında debriyaj yaylarında modifikasyon var. Onları yurt dışından getirdim. Debriyaj yaylarını değiştirmiştim sadece. Debriyaj balatası orijinaldi. Onları da Malossi markayla değiştirdim. Burada bir ayak marşımız var. Yine alüminyum bir ayak marşı. Bunu kullanmıyorum. Sadece görüntü olarak duruyor burada. Zaten ihtiyaç halinde kullanılması gereken bir şey ayak marşı. Burada sadece bir frez olmasını istemedim. Çok çirkin duruyordu. O yüzden bu ayaklığı taktım. Burada yine bir debriyaj kapağı koruma bir takozu yaptırmıştım yıllar önce. O var. Yine arkada da bahsettiğim gibi yüz yirmi seksen on iki Sava bir lastiğim mevcut. Bu tarafa doğru gel. Yine bu tarafta da koruma takozu mevcut. Bunu yaptırmıştım. Aslında motosikleti bu aksesuarları yapar yaptığım zaman boyatmıştım ama hangisini önce hangisini sonra yaptığımı hatırlamıyorum. Motor en son finalde böyle komplike bir hal almıştı.
Bu boyada yaklaşık olarak yedi, altı yedi senelik bir boya. Hala fosforunu yitirmedi. Çünkü çok fazla güneşe bırakmıyorum motosikleti. Çok fazla güneşte kaldığı zaman hemen parlaklığını yitiriyor. Ben genelde kapalı alanlarda muhafaza etmeye çalışıyorum. Size bu motosikletin bendeki hatıralarından bahsedeyim. Bu motosikletle iki bin on iki yılında tanıştım. iki bin on iki yılında bu motosikleti aldığımda siyah, gayet orijinal bir motosikletti. Arkasında çanta demiri olan, kuyruk plakalı olan otuz bir plaka bir motosikletti ve hala da plakasını değiştirmedim. Ben de büyük anısı olduğu için. Bu motosiklette benden güzel fotoğrafları olan rahmetli Kerem kardeşim var. Kerem Hançer. Onu buradan rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Bu motosikleti satmamamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi kendisidir. Yani onun fotoğraflarının güzelliği kadar benim, benim öyle güzel fotoğraflarım yok bu motosiklette. Fotoğrafların birini buraya bırakıyorum. Lütfen şu fotoğrafa bir bakın. Birini de buraya bırakıyorum. Buraya bıraktığım fotoğraf doğum günümde lastik yaktığı fotoğraftı. Ee, keşke şimdi yanımızda olabilse, ona istediği kadar lastik feda olsun diyebileceğim bir insan. Daha sonrasında iki bin on iki yılında başladık. iki bin on üç yılında biz bu motosikleti boyatıp aksesuarlarını yaptıktan sonra yarışmaya katıldık. iki bin on dört yılının ilk aylarında yarışmadan güzel sonuç aldığımız için böyle gel abi, bak buraya logosunu yapıştırmışım. Şöyle yaklaş abi, bak şu içeride. Bak buraya logoyu yapıştırmışım. Evet, bu logo şu anda görünmüyor gibi oluyor ama motor tek tekere kaldırdığında en ön plana o logo çıkıyor. Hardline Nutrition markasına buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Benim ilk sponsorlarımdan bir tanesi. E, bu motosiklette bana verdikleri destekleri hiçbir zaman unutmayacağım. Zaten bu motosikletin son dönemlerine doğru o firmayla tanışma imkanımız olmuştu. Daha sonra Duke iki yüz motosiklete geçtik. E, bu motosikleti sizlere anlattım. Ben Türkiye'de bu dolulukta bir Agility yüz yirmi beş olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki burada çok genç kardeşim var. Bu motosikletten yapmaya çalışıyorlar. Boyası olsun, pegi olsun, yayı olsun, jantı olsun. Ama bu motosikletin üstünde gerçekten emek ve hatıralar var arkadaşlar. Siz ne kadar yaparsanız, yani atıyorum bu motosikleti yaptığınız zaman buradaki çiziyi yapamazsınız benim için. Yarayı yapamazsınız. Yani benim için bu motosiklet hatalarıyla, güzellikleriyle, hatıralarıyla olan bir motosiklet. İlk sponsorumu bulmuşum, ilk yarışıma girmişim, ilk maceralarımı, ilk parçalarımı bununla öğretmişim, bununla yapmışım. O yüzden bunu satmıyorum kesinlikle. Şimdi ateş kısmına geçelim. İnşallah ateş kısmını da beğenirsiniz. Ateş kısmını beğenirseniz likelamayı, yorum yapmayı unutmayın. Ateşi nasıl atıyor onu ben de bilmiyorum. Karbüratöründe birkaç değişiklik yapmıştık. Ondan sonra ateş atmaya başlamıştı. Şimdi indirip egzozun ağzını dışarıya verip ateş atmaya çalışalım. Biraz çalışması lazım ya.
Ben bu çalışana kadar biz de şurada amuda kalksana bir abi.
Ne yapacağız? Ben şapkayı da buraya bırakıyorum. Tamam mı?
Evet.
Ya arkadaşlar öyle her şey motosiklet yapmakla olmuyor yani. Bu, bu skuter olanlara meydan okuyorum. Evet, videoyu çektik. Ateş de küçük etti bu sefer. Niye öyle oldu bilmiyorum ama hem herkes evlerinde olduğu için hem de biraz daha sokak arasında kaldığımız için çok fazla gaz verip çok fazla insanları rahatsız etmek istemedim. Bu civardaki zaten tüm komşular benim ne iş yaptığımı biliyorlar. Hangi sporu yaptığımı biliyorlar. Buna da birazcık eğlenceli şekilde saygı duyuyorlar. Ama tabii çok daha fazla yapıp da çok daha fazla insanları rahatsız edemem. Motoru gördünüz, yaklaşık olarak üç dört senedir çalışmıyordu. Çalıştı. Bir sürede hatta gaz yemedi. Daha sonra gaz yedi. Şu anda bassak dört marş çalışır. Gider. Tek marş çalışır gider gördüğünüz gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olun. Çok daha farklı motosikletleri inceleme videoları da gelecek. Çok daha eğlenceli şeyler de gelecek. Bu motosikletle tek teker yap abi diyorsanız sizi yorumlara bekliyorum. Yorumlarda eğer ki elli tane tek teker yap yorumu gelirse eğer bu motosikletin lastiklerine hava basacağız. Bak gel abi, lastiklerin ne kadar inik olduğunu göster. Bak ön lastiği göster. Arkayı göster. Bak. Bu motosikletin lastiklerine hava basıp gidip bu motosikletle tek teker yapacağız ve daire çizeceğiz arkadaşlar. Tek teker yapacağız ve daire çizeceğiz. Bu benim için çok zor olacak. Yaklaşık beş senedir bilmiyorum buna. Ama bunu yapacağız. Sizler yorum yapın. Bizler tek teker yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.